Birkaç maçtır iyi oynadı, iyi oynamaya devam etti ve Okan Buruk'tan da bunun karşılığını aldı. Derbi galibiyetleri size matematiksel gerçeklik yoksa çok büyük bir adım attırır şampiyonluğa doğru ama o kupayı getirmez. İşte ezeli rakibine yenilmekle motivasyon kaybedilir, güven az ya da çok kaybedilir. Bunu eskiden kısa süreli yapardı takımlar ama Galatasaray doksan dakika boyunca yapmayı başardı. YouTube kanalımdan hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu fon gözlerimi yoruyor benim. Nasıl yoruyor fon anlamadım. Bence beyaz ağırlıklı olmalı. Beyaz ağırlıklı olmasını istiyorsun. Evet, iyi olur. Tamam. Böyle uygun mu? Harika. Sana söylemiştim. Ben de beğendim sanki. Ama asıl beğenmesi gerekenler tabii izleyenler. Bakalım siz neler düşüneceksiniz. Bugün bana karşı anlatacağım. Ben soracağım, <laughs> ben cevaplayacağım. Şöyle olacak bu. Fenerbahçe Galatasaray derbisiyle başlayalım mı? Tabii başlayalım. Üzerinden gerçi çok zaman geçti. Söylenecekler söylendi. Belki daha az konuşulanlar vardır. Mesela ben şöyle düşünüyorum. Okan Buruk Galatasaray'ın efsanesi olma yolunda çok ciddi adımlarla ilerliyor. Bak, Galatasaray taraftarı nasıl ki Fatih Terimli Galatasaray'ın Kadıköy'deki üç birlik galibiyetini unutmadıysa bunu da hafızasına kazımıştır. Çünkü şöyle bir düşünüyorum. Kendi adıma Kadıköy'de doksan dakika süren Fenerbahçe'yi hiç oyuna sokmayan bir maça ben ilk kez tanıklık ettim. Hem sonra bak, Okan Buruk kadro seçiminde de oyuncuların takdirini kazanmıştır. Şöyle, bak on bire Gomis bekliyorsun ya da Icardi bekliyorsun. Barış Alper var. Özellikle Barış Alper seçimi Okan Buruk'un lider duruşunu da ortaya koydu. Ya Fenerbahçe ile oynuyorsun. Bu kadar kritik bir maç oynuyorsun. Öyle her baba yiğidin harcı değil Barış Alper gibi genç bir futbolcuyla, ne vereceği çok belli olmayan bir futbolcuyla başlaması. Ama şu ana kadar Barış Alper Yılmaz'dan aldıklarıyla Barış Alper'e de bir ödül vermiş oldu Okan Buruk. İşte bu da liderlik gerektirir. Bravo Okan Buruk. Galatasaray'dan bir futbolcu seç desem. Bir portre çıkartayım. O zaman bu portre Berkan portresi olur. Çünkü ona ayrı bir parantez açmak lazım. Berkan birkaç maçtır iyi oynadı, iyi oynamaya devam etti ve Okan Buruk'tan da bunun karşılığını aldı. Şu periyotta Berkan'ın katkısı yazıldı bir kenara. Hani geçen sene Taylan Berkan ikilisi vardı ya, o Taylan Berkan ikilisinin ortaya koymuş olduğu olumsuz görüntüler artık yavaş yavaş siliniyor. Galatasaray taraftarı Berkan'a tepki göstermeyi bırakıyor. Üstelik sahada üç Türk futbolcu oynatma zorunluluğu açısından da Okan Buruk'un elini çok güçlendiriyor. Tabii sadece Türk futbolcu oynatmak değil mesele. Sana katkı verecek Türk oyuncu oynatmak, bu önemli. Berkan da Okan Buruk'a fazlasını veriyor.
Benim portrem böyle. Bu sonuç şampiyonluk yarışını nasıl etkiler? Fatih Terim'in manifesto gibi bir sözü vardır. sekiz puan da kapanır, on sekiz puan da. Okan Buruk bunu hafızasına, soyunma odasının da duvarına yazarsa bak motivasyonun kralını sağlar. Çünkü vakit ve fırsat varsa sekiz puan da kapanır, on sekiz puan da. Bunu Galatasaray geçtiğimiz sezonlarda gösterdi. Hatta ders alınacak başka sekiz puanlar, on sekiz puanlar da var kapanan. Derbi galibiyetleri size matematiksel gerçeklik yoksa çok büyük bir adım attırır şampiyonluğa doğru ama o kupayı getirmez. Galatasaray sevindi, kutladı, eğlendi ama bitti. Şimdi yeni bir mücadele başlıyor. Bir tweet söyle. Evet, dikkatimi çeken bir tweet oldu. <laughs> O da şu. Saçlarımı diyor Icardi tonuna boyatma kararı aldım ama bilin bakalım ne eksik? Bunu yazan Tansel Taşanlar. Cevap veriyorum. Boya. Hatta maç anlattığım zamanlara beni yıllar öncesine götürdü. Hasan Şaşlı bir pozisyon vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Şöyle demiştim yıllar öncesinde tabii. Hasan Şaş saçı olsa bu pozisyondan sonra yolardı sayın seyirciler. Çok yaşa Tansel Taşanlar. Fenerbahçe neden mağlup oldu? Tabii bir mağlubiyetin sadece bir sebebi olmaz. Birçok faktör bir araya gelir ve mağlubiyet ortaya çıkar. Jorge Jesus bence psikolojik anlamda olumlu bir hareket yaptığını düşündü ama Fenerbahçe Galatasaray derbisini fazla hafife aldı. Bana öyle geliyor. Ya bu maçlarda kaybedilen sadece üç puan olmaz ama Jorge Jesus sürekli olarak bu maçın sadece bir üç puan olduğunu ön plana çıkarmaya çalışmıştı. Ee, ezeli rakibine yenilmekle motivasyon kaybedilir, güven az ya da çok kaybedilir. Doğal olarak kadro yapılanmasından dolayı para kaybedilir, bir de zaman kaybedilir. Mesela bak ilk kayıp kaleci Altay Bayındır olmuş gibi görünüyor. O ıslıkları unutması artık kolay değil. İlkinde Jorge Jesus ona sahip çıkmıştı, hatırlayın. Beraber taraftarın karşısına çıkmıştı Jorge Jesus ama bu sefer Jorge Jesus da Ali Koç da Altay Bayındır'a o kadar sağlam yanında durmadılar. Fenerbahçe'de yeni bir kaleci gündeme gelecek. Burası kesin çünkü Altay Bayındır'la yapılan sözleşmeler dondurulmuş. Sadece kaleci değil, bak işte stoper Samet Akaydın alındı. Onun da Türk futbolcuyla alakası var tabii. İçeride Türk futbolcu oynatmayla alakası var. Stopere, kanat beke, hatta santrfora takviye yapılması konuşulmaya başlandı. E bunların hepsi para. Bunların hepsi uyum. Bakalım Galatasaray yense bu dert ortadan kaybolacak mıydı? Hayır. Bu dert yine olacaktı ama gündemin arkasında kalacağı için Fenerbahçe'yi yıpratmadan çözecekti. Ha bak bir de Fenerbahçe neden kaybetti sorusuna verilecek cevaplardan bir tanesi e, Jorge Jesus bazı futbolculara fazla güvendi ya da bazı futbolcularından istediği verimi alamadı. Mesela Batshuayi Az pozisyona girdi Fenerbahçe kabul ama girdiği bir pozisyon vardı Batshuayi ile, hatırlayın, sol çaprazdan öyle vurulmaz o. Onu atacaksın. Arao. Önüne geldi top. Allah ne verdiyse vuracaksın. Tıpkı Icardi'nin son goldeki vuruşu gibi. Yani böyle pozisyonlar, son topları olumlu kullanamama, işte İrfan Can'ın yine Fenerbahçe'yi on kişi bırakması, özellikle Rossi'nin, Crespo'nun bu karşılaşmada çok fazla performans vermemesi de Fenerbahçe'nin mağlubiyetinde önemli sebeplerden sayabiliriz. Ama en önemli sebep şu: Galatasaray Fenerbahçe'yi oyuna hiç sokmadı. doksan dakika boyunca ne yapılması gerekiyorsa yaptı. Bunu eskiden kısa süreli yapardı takımlar ama Galatasaray doksan dakika boyunca yapmayı başardı ve bu Galatasaray'ı galibiyete getiren en önemli unsurlardan bir tanesiydi. Hatta bu Galatasaray'ı galibiyete götüren en önemli unsurdu. Rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Fenerbahçe'de hiç mi iyi bir şey yok? Fenerbahçe karşılaşmayı kaybetti. Tamam, kaybetti ama taraftarların üzerinde birleştiği iki konu var. Birincisi, Fenerbahçe takım olarak hiç iyi bir performans ortaya koymadı. İkincisi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi ile ilgili yazılanları okuyor musun? Fenerbahçeli taraftarlar Ferdi Kadıoğlu isminde kesinlikle birleşti. Bak, Ferdi Kadıoğlu'nun geldiği günü düşünüyorum mesela. Bir de bugününe bakıyorum. Maşallah. Düşün şimdi. Düşün. Ferdi de kaybolmak üzereydi. Bazı futbolcular var. Eğer gelecek görüyorsan onlarda ne sen vazgeçmelisin ne de o futbolcunun vazgeçmesine izin vermelisin. Ama Fenerbahçe'yi zor bir karar bekliyor şimdi. Evet, Fenerbahçe'yi zor bir karar bekliyor. Nedir bu karar? Ferdi için kapıyı çalacaklar. Şimdiden planla. Verecek misin Ferdi'yi? Verirsen hangi şartlarda vereceksin? Yerini nasıl dolduracaksın? Neresinden bakarsan bak zor karar. Bence Fenerbahçe'de portre Ferdi'ydi. Bu konuda da aklımda kalan bir tweet var. Fenerbahçe'nin kaptanı olması gereken oyuncu Ferdi Kadıoğlu'dur. Hırsı, ruhu ve asla pes etmeyen karakteriyle bunu dibine kadar hak ediyor. Fatih Toksoy yazdı bu tweet'i. Abdullah Avcı'nın bir sözü vardır. Futbol duygularla oynanmaz der. Aslında kastettiği şey şu. Yani futbolcu plana doğru. Trabzonspor'da Abdullah Avcı gitti kaldı. Abdullah Avcı'nın bir sözü var. Futbol duygularla oynanmaz der. Oyuncularına söyler bunu. Aslında kastettiği şey şu. Plana bağlı kal. Abdullah Avcı kararı kendisi verdi. Kendisi devam etmek istemeliydi önce. Devam etmek istiyor mu? İstiyor. İki yönetim sadece bugünü kurtarmayı değil, yarın ne olacağına dair senaryoları da değerlendirip Başkan Ahmet Ağaoğlu önderliğinde, liderliğinde yönetim karar vermeliydi. Çünkü fatura onlara çıkacak. Verdiler. Hocamıza devam ediyoruz dediler.
Üç, tabii ki Trabzonspor camiası. Trabzonspor taraftarının içinde bulunduğu bu camiayla Abdullah Avcı konusunda homurdanmadan, bundan sonraki karşılaşmalarda olumsuz sonuçları da göz ardı etmeden bir destek kararı almalıydı. Bu destek kararını verdiler. Çünkü gecenin bir vakti Abdullah Avcı'nın kapısına kadar dayandılar ve Abdullah Avcı'dan mücadeleye devam şeklinde bir karşılık buldular. Evet, taraftarın istemesinin, yönetimin istemesinin nedenleri var elbette. Ee, kısaca taraftar Abdullah Avcı'nın yanında olduğunu gösterdi. Bunun sonrasında başkasına çok söz düşmez. Abdullah Avcı'ya hak veriyorum. Futbolun bu tarafında duygusal olmamak gerek. Sadece şunu söyleyebilirim. Abdullah Avcı şimdi çok daha güçlü olmak zorunda her anlamda. Çünkü artık başının üzerinde Demokles'in kılıcı duruyor. Öyle Karagümrük'ten, Alanyaspor'dan yediğin o kadar gol, çuvalla gol kolay kolay unutulmaz. O başının üzerinde Demokles'in kılıcı gibi duracak. Başakşehir karşılaşması şimdi Trabzonspor için finallerden bir tanesi haline geldi. Bir de tabii Trabzonspor'un şimdi bundan sonra artık bir hedef belirlemesi gerekiyor. Trabzonspor için başarı ne? Bunu da Abdullah Avcı oturacak, düşünecek, belirleyecek. Beşiktaş'taki gelişmeler beklenmedik mi? Beşiktaş'ta Wout Weghorst'un gitmesi bizim için sürpriz oldu ama takım arkadaşları için bence sürpriz değildi. Hatta takım arkadaşları için sürpriz değilse yönetici için de sürpriz olmamalı. Şundan dolayı bak şimdi. Wout Weghorst golü attı. Ne yaptı? Taraftara gitti. Çok duygusal bir gol sevinci. Hemen zaten anladı Beşiktaşlı taraftarlar. Bu işin altında bir iş var. Nedir bu iş? Çünkü o gol sevinci, sevinci paylaşmak değil, bir veda gibiydi. Çok teşekkürler. Burada sizi unutmayacağım. Hayatımın sonuna kadar burada geçireceğim günleri unutmayacağım ama ben gidiyorum. Hatta armayı da öptü. Karşılaşma bitti. Bu maçın skorunun sonucunun falan önüne geçti. Wout Weghorst. Ne oluyor? Anlaşıldı ki Manchester United'ın bir teklifi var. Biliyorsunuz Ten Hag, Manchester United'ın Hollandalı teknik direktörü onu istiyor. Niye istiyor Manchester United Wout Weghorst'u? Ne yapacak? Kısa bir dönem için. Bazen bazı futbolcular kısa dönem için istenir ve o kısa dönemde katkı sağlar. Önümüzdeki sene Manchester United kadrosunda olacağını zannetmiyorum ama bu sene istiyor. Çünkü o mücadele gücü ondan faydalanmak istiyor muhtemelen Manchester United. Ronaldo'dan sonra bayağı bir yıpranmıştı Ten Hag ama üst üste aldığı puanlarla o kötü görüntüyü de üzerinden atma uğraşı içerisinde. Bu anlamda da önemli. E tabii şimdi arkadaşı var mıydı bu sevinç sırasında Wout Weghorst'un? Yok. Demek ki arkadaşlarına muhtemelen söyledi. Ya ben gol atarsam eğer gelmeyin yanıma. Bir taraftarla paylaşayım sevinci. Çünkü ben gidiyorum. E, taraftar biliyorsa yöneticinin bilmeme imkanı var mı? Bence yok. Neden yok? Çünkü Vincent Kompany Burnley'in önemli ismi, o gelmiş. Niye demişler işte derbi falan filan ama yok. Sonradan anlaşılıyor ki e, onun geliş sebebi de Wout Weghorst. Evet, Wout Weghorst konusunda ipler Beşiktaş'ta ama bir futbolcu gitmek isterse onu tutabileceğimizi zannetmiyorum. Wout Weghorst gider. Zaten kafaca gitti. Sadece fiziksen burada. Beşiktaş yönetimi de bunu bilmez mi? Bilir elbette. Bu işten nasıl kar ederimin yoluna bakacak. Parayla mı? Futbolcu takasıyla mı? Onun hesabını yapacak ama tabii ki Beşiktaş'ta başka bir gündem var şimdi. Aboubakar. Aboubakar'ı alırsa Beşiktaş, bak Aboubakar'ı alırsa Beşiktaş işte o zaman Wout Weghorst'un eksikliğini mümkün olduğu kadar tolere etmiş olur. Aa, Aboubakar gelir mi? Anlaşma şartları Beşiktaş'a uyar mı onu bilmem. Ama ben bir anket yaptım. Taraftar Ozan Tufan kadar karşı değil. Caner kadar karşı değil. Aboubakar'ın gidişi de sorunlu olmuştu çünkü. Aboubakar gelse Beşiktaşlı taraftarlar bundan mutlu olacak. Ama gelebilir mi? Gelirse, ki gelme ihtimalini yüksek buluyorum. Fenerbahçe'nin de bir ilgisi varmış ama o tarafları bilmiyorum. Fakat şunu söylüyorum. Aboubakar'ı eğer alırsa Beşiktaş o zaman gerçekten büyük iş yapmış olur. Tabii sadece Aboubakar'la kalmamalı bu iş. Orta sahaya mutlaka bir takviye gerekiyor. Hatta belki iki. Kanat bek mutlaka düşünmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Ve tabii ki bir de Saiz ne olacak? Gidecek mi kalacak mı? Ayrıca nasıl dönecek Ghezzal? Ghezzal'ın gelişi çok önemli. Ghezzal'ın nasıl döneceği de çok önemli. Bunun için cevaplar var ama tabii ki Şenol Güneş bütün hesaplarını yapmıştır. Planını, programını yapmıştır. Önümüzdeki günler Beşiktaş açısından da çok zorlu rüzgarlara, fırtınalara gebe. Bakalım ne olacak? Beşiktaş'ın da yarışın içinde kalması için mutlaka takviyeye ihtiyacı var. Portre çıkarmayacağım ama bir tweet var. Ryan Babel attı bu tweet'i. Özetle şunu söylüyor. Eğer diyor e, gittiyse Weghorst ve Aboubakar'ın ismi de geçiyorsa Aboubakar Beşiktaş'a yeniden imza atabilir. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyelim. Önümüzdeki içerikte yeniden görüşmek üzere ama ne olur ve lütfen sen de söyle sevgili Sabri. Lütfen beğeniyi ve izlemeyi unutmasınlar. Yorum yapmayı hiç ihmal etmesinler. Çünkü YouTube algoritmasını başka türlü kıramayız. üç yüz beş yüz izleme. Olur mu ya? Olur mu üç yüz beş yüz izleme? Hadi şunu çıkartalım artık. iki bin lira, üç bin lira gelme zamanı geldi.
Olmaz elbette öyle üç yüz beş yüz izleme.
Kademe kademe gidiyoruz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.